İnsan ete kemiğe bürünmüş hayat. Ölüme doğru attığı her adımda endişe ve ümit arasındaki varlık. Onun omuzlarındaki yük ne de ağırdır. O, gözyaşlarını silen rahmet eli olmasa ıssızdadır. Hayat yolculuğunda onun vaaz, telkin, rehberlik ve irşada ihtiyacı vardır. İnsan her daim Mescid-i Nebi'de, Peygamberin etrafında halka olmuş sahabe-i kiram gibi Allah Resulü'nü arar. İnsan, Rabbine durduğu her kıyamda, göklerden inen rahmeti yakalamak istercesine, ellerini açtığı her duada, Rabbine verdiği kulluk sözünü bir daha hatırlar. İlahi hakikati teneffüs eder ve vahyin aydınlığına muhtaç olduğunu bir kez daha ikrar eder. Rabbimizin huzurunda rükûlar ve secdeler, Ramazan ayında tuttuğumuz oruçlar, bizi birbirimize kenetleyen zekatlar, sadakalar ve yardımlar. Kutsal topraklarda hasretimizi rahmete dönüştüren hacılar ve umreler el ele verir, bizi ağırlıklarımızdan kurtarır.
Bu ibadetler arasında umre, vahyin indiği toprakları görme fırsatı veren bir ibadettir.
وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله.
Hacca göre daha geniş bir zaman dilimine yayılarak, Allah Resulü'nün hatırasıyla dolu beldeleri görme isteğimizi, her adımımızda ibadete, her duamızda rahmete, her gözyaşımızda müjdeye dönüştüren kutlu yolculuktur o. Umre bir vuslattır Hazreti İbrahim'in çağına. Allah Resulü'nün yaşadığı döneme ve mekana. Sahabe-i kiramın sevdasına. Umre, Yüce Allah'ın davetine, sadakatin ve gönülden bağlılığın bir ifadesidir.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Umre, peygamberlerin rehberliğiyle aydınlanan iklimi yaşama, İslam tarihini yeniden okuma, kendini bulma ve gönlünü arındırmadır. Umre, hacca olan özlemimize tatlı bir esintidir Ravza'dan. Boş geçen ömürler için her şeye yeniden başlama fırsatıdır. Affedilme anıdır, can suyudur, kalbin derinliğinde yol bulan. Günahlardan arınmak ve ilahi rızayı kazanmak için önemli bir fırsattır. Umre, ibadet aşkıyla kutlu beldeye yolculuk yapmaktır. Allah Resulü ile beraber Mekke ve Medine'de olmaktır. Umre, huzur dolu bir seyahat, unutulmayacak bir ziyaret. Allah'ın rızasına yol aranan bir ibadettir. Umre gibi heyecanlı ve bereketli bir yolculuğa başlarken, kalplerde bambaşka bir heyecan belirir. Umre'ye gitmek, manevi hayatımızı bir daha gözden geçirmek demektir.
Her umreci, ihram elbiseleri içinde birbirlerinin kardeşi olduklarını bir an bile akıldan çıkarmamalıdır. Bu, sıradan bir seyahat değil, ilahi rıza için yapılacak bir seyr-ü seferdir. Umre döneminde Cidde, Mekke, Medine arasında intikaller ve ziyaretler otobüslerle yapılmaktadır. Umre organizasyonunda asıl olan, müminlerin ibadetlerini gönül huzuru içinde yapmalarıdır. Niyetle kutsal iklime yolculuk başlar. Şüphesiz biz bir taraftan tedbirlerimizi alırken, diğer taraftan yolculuk ve ibadetimizin kolay olması için sevgili Peygamberimizin yaptığı gibi dua etmeliyiz. Allah'ım, senin rızan için umre yapmak istiyorum. Onu bana kolaylaştır ve onu benden kabul eyle. Buna rağmen beklenmedik sıkıntılar olursa, mümine düşen sabretmektir. Niyetlerimiz umrelerimize girizgah olur, ihrama girilir. İhram bir elbise ve kıyafet değişikliği değil, bir iradedir. Bir karardır, bir ikrardır. Kılınan iki rekat namazla umre niyetimiz ve ilahi iradeye boyun eğişimiz pekişir. Bu ikrarın verdiği heyecanla lebbeyk diyerek,
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا
buyur Allah'ım buyur, emrine hazırım Allah'ım. Senin eşin ve benzerin yoktur. Emret Allah'ım. Her türlü övgü sana mahsustur. Nimet de senin, mülk de senin. Senin eşin ve benzerin yoktur. Mekke'ye varınca önce umre tavafı, sonra say ve tıraş olup ihramdan çıkma, usulüne uygun bir ibadet yapması verir inanan insanlara.
Bununla bitmez bu haz. Kabe, Mültezem, Makamı İbrahim, Hicri İsmail ve Metaf alanına kilitlenme anıdır şimdi. Boş yere konuşmaktan ve dedikodudan uzak olarak Mescid-i Haram'ı adres ve mekan edinme zamanıdır şimdi. İbadet, dua, tefekkür ve gözyaşıyla baş başa kalma, hatimleri ibadetimizin tescilinin bir mührü yapma zamanıdır şimdi. Hz. İbrahim, bütün insanları hac ve umre ziyareti için kutsal beldelere davet ediyor. Melekler, Mescid-i Haram'a ve Mescid-i Nebi'ye kavuşma anımıza şahitlik yapmak istiyor. Kabe. Allah'ın evi gönlümüze süzülür, gönlümüz ona vurulur. Umre sayesinde şahit oluruz, vahyin kokusunun sindiği mekanlara. Arafat, ellerin ve gönüllerin Allah'a yöneldiği Yüce Allah'ın af ve rahmetinin coşup taştığı kutsal mekan. Hira belirir uzaktan, Nur Dağı'nda nurdan mağara. Kabe'yi tam karşıdan gören yerde vahyi anar bize, Cebrail'i hatırlatır. O an, Yaradan Rabbinin adıyla oku, emri süzülür kalbimize. Sevr Dağı, Medine'ye hicreti yad eder. Müzdelife, milyonlarca insanın tek ruh, tek beden hacda vakfeye durduğu vadi.
Mina, Hazreti İbrahim'le oğlu İsmail'in Allah'a olan bağlılıklarını ikrar ettikleri gibi, bizi de ikrar ve teslimiyete çağıran yer. Her yer Allah Resulü'nden bir hatırayla dolu. İşte Cennetül Mualla. Peygamberimizin ellerinden tutan dedesi Abdülmuttalib'in, onu yetiştiren amcası Ebu Talib'in, vefa örneği Hazreti Hatice validemizin ve İslam'ın ilk şehitlerinin bulunduğu kabristan. Şimdi karşımızda bugün kütüphane olarak korunan Peygamberimizin doğduğu ev duruyor. Ona olan özlemimiz biraz daha artıyor. Cin mescidinde, cinlerin de insanların da ancak ona kulluk etmek için yaratıldıklarını bir kez daha ikrar ediyoruz. Şimdi nurlanmış, aydınlanmış ve feyzini Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den almış şehir Medine'deyiz. Mescid-i Nebi ve ecdadımızın seher rüzgarıyla selam gönderdiği Ravza-i Mutahhara burada. Hazreti Peygamber'in kabri başındayız. Uhud, heybetli ve ihtişamlı. Allah Resulü'nün, Uhud bir dağdır ki o bizi sever, biz de onu dediği dağ. Yüreklerin yandığı, üzerinde 70 sahabinin kanının aktığı Uhud. Allah Resulü'nün mübarek dişinin kırılıp yüzünün yaralandığı Uhud. Hazreti Hamza, Abdullah bin Cahş ve Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anhüm yine kol kola, yine en ön safta sinelerini siper ediyorlar. Cennetül Baki, mescidin hemen doğu yanında. Her şey susmada şimdi. 10.000'e yakın sahabenin yattığı kabristan. Sade ve isimsiz mezar taşları. Her bir kabirde meçhul bir kahraman. Hazreti Fatıma, Hazreti Osman, Hazreti Hasan. 7 küçük mescit, Hendek Savaşı'nın gerçekleştiği yerin hatırasına yapılan mescit.
Kuba Mescidi, Medine'ye hicretteki ilk durak. Takva üzere kurulan mescit. İnşası, Hazreti Peygamber'e, tamamlanması ise ashabına emanet. Ve gözlerin özlenen yöne, Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a çevrildiği Kıbleteyn Mescidi, iki kıbleli mescit. Osmanlı tren istasyonu, Medine'de Osmanlı'nın inşa ettiği Hicaz Demiryolu'nun son durağı. Tüm Müslümanları birleştirmek istercesine hala ayakta. Umre yapıldıktan sonra yeni bir sayfa açılır insanın hayatında. Allah'a şükretme ve dua zamanıdır şimdi. Sevinci, kutsal beldelerde müşahede edilen hikmeti paylaşma zamanıdır şimdi. Umrenin iklimini hayatımıza taşıma zamanıdır şimdi. Umreniz makbul, sayeniz meşkur ve dualarınız kabul olsun.